Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder oyun oynuyoruz arkadaşlar. Eğer daha çok tane gelmek istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tam ekranı göstermeye şöyle çalışıyorum. Ve oyun bitti arkadaşlar. Evet, bugün Murder Mystery Really oyun oynuyoruz arkadaşlar. Eğer daha çok bu tarz Murder oyunu istiyorsanız bunu seri haline getirebilirim. Çok severseniz arkadaşlar. Ee, ve daha iyi kamera açısı yapabilirim arkadaşlar. Yani daha belli. Mesela şu tarz. Şöyle güzel mi arkadaşlar? Sadece ekran gözüksün istiyorum ben aslında. Şurada paramızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ilerlerde şuralarda falan e, bayağı bir şeyde kutular falan açacağız arkadaşlar. Şunları da falan açacağız. Ee, şurada silah kutusu var. Silah kutularından ara sıra açacağım. Silah kutularında mesela ne varmış arkadaşlar? Bunlar varmış, gayet iyi. Burada bunlar var. Şuna tıklayalım. Bu çıkarsa çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Başka? Yakında radyo da alabilirim belki. Kaç Robux'muş? Hemen bakalım. Bakalım kaç Robux arkadaşlar. dört yüz yetmiş beş. Tamam. Belki alırım arkadaşlar ben bunu. Direkt öldük ya. Neyse, sıkıntı yok. <coughs> Bu arada arkadaşlar yeni karakterimi beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni karakterin suratı yine beş Robux mu o civarlarda. Ee, şu yetmiş beş Robux. Üstüm zaten beş Robux arkadaşlar, beyaz. Ee, beyaz karakter yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ya. Beyaz karakterin güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada bilgisayar biraz donuyor arkadaşlar. Biraz değil, bayağı donuyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar sizlere birkaç şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, ben bir tane video kaydetmiştim. Bu videoyu arkadaşlar YouTube'a atacaktım. Şöyle bir sorun oluştu. Atamadım arkadaşlar E, videoyu. O videoda arkadaşlar bayağı güzel şeyler falan yaptık. Belki şimdi denene, deneyeceğim ben, birkaç kere daha deneyeceğim arkadaşlar. O videoyu atabilir, e, atabilirim büyük ihtimal. Bayağı denersem. Hata veriyor arkadaşlar.
Ya videoyu YouTube'a gönderemiyorum. Ama birkaç kez denedim. Denediğim zaman bence olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar öbür e, videoda sizlere bedava yirmi Robux veren uygulamayı göstereceğim. Uygulama derken site. Siteyi göstereceğim. Herkes kullanıyor. Hatta YouTube'a da yazabiliriz. Game Loot arkadaşlar. Game Loot diye hatırlıyorum. Onu YouTube'a yazın. Oradan da bakabilirsiniz. Benim açtığım videodan da bakabilirsiniz. Ben daha detaylı anlatacağım. Ee, yapamayanlarınız olursa yorumlara yazsın arkadaşlar. E, attığım videonun altına. Onların hepsinin cevabını vereceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince. Burada bunlar ne yapıyor ya? <clears throat> Ben şuradan bir shop'a bakmak istiyorum. Ee, burada bin, bin yedi yüze şöyle bir kılıç varmış. Aslında güzel mi? Güzel mi arkadaşlar? Siz beğendiniz mi? Neyse. <laughs> Arkadaşlar. <clears throat> Bu arada ileride animasyon almayı falan düşünüyorum. Aklımda var. Zombi animasyonu beş yüz Robux. <clears throat> Kanalımız ilerlerse e, karakterimi yenilerim arkadaşlar. Ben sıfır böyle karakter değiştirmeyi çok sevmiyorum aslında. Animasyon alacağım. Şortumu değiştirmem bence. Yani <clears throat> bence değiştirmeme gerek yok şort. Neyse bakarız bakalım. Bakalım ee, masum olduk. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şort alayım mı almayayım mı? Bu beleş biliyorsunuz ki arkadaşlar, bedava. O hariç <clears throat> her şey Robux'lu. Şimdi şu sıra zaten yirmi beş Robux. Saç doksan beş Robux. Şu yetmiş beş Robux da şuradan ne oluyor oğlum? Ana orada bir şey var lan. Oraya çıkamıyor muyuz ya? Ha, çıkamıyoruz. Anladım. Katil. Katil dışarıda herhalde. <clears throat> Şerif ölmemiş. Güzel, bizim için güzel oldu. Allah, topuk topuk topuk. Kaç şuraya. Tuvalet. Oturalım şuraya. Yerleşiyorum arkadaşlar.
Kazandık. Evet, Şerif aldı. Güzel. Shop kısmına ben bir daha güçlere ben de aslında arkadaşlar bu oyunu eskiden beri oynuyorum. Yani kılıçlarıma falan bakmayın. Eskiden eski hesabım vardı benim. Bayağı iyiydi. Onda kılıçlarım aşırı aşırı iyiydi. doksan beş seviyedim. Çok eski hesabım arkadaşlar. Hatta gidip bakabilirsiniz, on dört K Keyren de ismi. Gidip bakabilirsiniz. Bayağı Robux vardı o hesapta ama hesabı kaybettim. Yok şu an elimde hesap. Evet. Buradan mı geliyor lan? Hı. Yani onu katil zannet. Onun katil galiba ya. Bakayım. Ne oluyor oğlum? <clears throat> Şuraya bir gideceğim. Orada arkadaşlar bu oyuna Robux yatırmamı istiyor musunuz? Yani ben çok Robux taraftarı değilim yani, çok yatırmıyorum. Ama isterseniz bu oyuna paraya yatırırım arkadaşlar. Yani ben az yatırdım. Ee, animasyon almamı isterseniz de alırım yani. Abi isterseniz. Yoksa almam yani animasyonu. <clears throat> İsteğinize bağlı. Zombi animasyonu alayım mı? Ya da astronot animasyonu arkadaşlar. Astronot da aslında çok güzel değil de. Ee, isterseniz alırım arkadaşlar. İkisinden birini seçin arkadaşlar. Ee, astronot mu alayım yoksa ee, zombi mi? Bir yorumlara yazın arkadaşlar siz onu. Bazen oturmuyor karakterim ya.
Burada normalde karanlık olmuyor arkadaşlar. Şu şekil yapalım. Kolumuz da gözükmüyor. Da şöyle yapsam ayak gözüküyor mu? Neyse ya. Şuradaki paraları alalım. Aha. Bir dakika. Adam var sanki orada. Katil mi lan o? Biri katil de kendini belli etmiyor. Ya ben görmedim ha şu an katili. Burada mı lan? Oğlum bir an bunu katil zannettim var ya. Kız varmış ya. Ya bir yere git ya. Al kardeşim ayağa kalk. Aşağıda mı? <clears throat> Aldık buradan bu maçı da. <clears throat> Katil buymuş. Kara köpek. Bura sanki beyazdı arkadaşlar ya. Bura turuncu olmuş. Cadılar Bayramı'nın ne alakası var mı? <clears throat> Hollywood. Ya arkadaşlar Skywars oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Bunda Cadılar Bayramı şeyi vardı. O da bitti de. Bunda bitmedi Cadılar Bayramı. Nedense. Masum oldum gene her zaman gibi. Hadi bakayım. Aşağı iniyorum. Aa, ne oluyor lan? Bunların biri katil de hangisi katil? Allah. Katil vallahi birini bıçakladı. Aha. Herkes alıyor bu katil. Aa, en son bak buradaki, buradaki birini öldürmüş en son. Ya buradan topuk yaparım yalnız. Şunu alayım. Direkt şuraya.
Nerede? Hey, tokası gitmiş. Saçın bozulmuş saçın. Sen kendin saçın bozulmuş saçın.
Şu şekil bakabilirim.
Saçın bozulmuş.
Şu an biri yok arkadaşlar. Zaten bir tane kız geçti gördüğünüz herhalde. Bak, kameraya bakmıyorum aslında arkadaşlar. O yüzden şu an kamera açısını falan bilmiyorum.
Bozulmuş. Bu ne?
Kazandık bu elde. Bu arada benim üstüm çok parlıyor ya. Nedense. Neden acaba? Üstüm beyaz diye galiba. Üstümü siyah mı yapsam? Bence böyle iyi arkadaşlar ya. Böyle iyi bence.
Bulut. Bulut.
Şuraya hemen bir dakika. Evet arkadaşlar. En baştan başladık. Şerif silahını aldım arkadaşlar. Orada ölmüştü. Şerif silahını aldım da kim katil? Şu an bilemiyorum. Aa, bir daha öldü. Geçmiş olsun. Aha. Hadi bakayım. Aldık. Güzel. Öldürdük arkadaşlar. Bu ne biçim tip lan? Tövbe tövbe. İnşallah sesim geliyor bu arada. Lan oğlum ne oluyor? Muzaffer abi ya. Bizim Muzaffer abi. Tövbe. Yanlışlıkla başka hareket yapacaktım. Adamla birleştim. Şuraya eskiden çok kolay çıkıyordu ya. Şimdi çıkılmıyor. Hadi ya artık katil olayım abi ya. Ba- Bayağıdır katil olmuyorum ya. Kara köpek burada. Aslında buraya saklanabilirim ha. Neyse ya ben direkt alacağım abi. Allahu Ekber.
Vallahi orada. Ödümü patlattın ödümü. Ana öldürmüş ya la kara köpeği. Arkamdaki katil büyük ihtimal pembeli. Geliyor mu? Gelmiyor. O olabilir bak. Yüzde seksen o. Şu kapıyı kapatacağım. <clears throat> Çık hadi. Heh. Ne oluyor lan? Katil olabilir var ya. Olma şansı bence var. Bir dakika paraları da alayım da. Paramız bayağı az arkadaşlar ya. Aslında bu oyunda Robux yatırdığımda gerek kalmaz da bu altınları almama. Ne oluyor lan böyle yapınca? Allah görünmez oluyor. Aha gitti vallahi bile. Buradan mı gitti? Allah bu öldürmüş Allah. Katil. Katilin tipine bakın ya. Arap. Arabik teyyare. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan karakterin puanlamayı unutmayın. Bay bay.